Gönül vermek gerekiyor. Bu gönlü vererek, bu girişimciliği ortaya koyarak e, siz değerli işte organizasyon işte e, başkanımıza, Mehmet Bey'e, Hazirun'a katkıda bulunanlara ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. E, evet, medeniyet biliyorsunuz, medeniyetleri birbirine bağlayan en büyük faktörlerden bir tanesi de deniz. Deniz medeniyetleri birbirine bağlarken aynı zamanda dostluğu, e, efendim e, arkadaşlığı, e, sevgiyi de birbirine bağlıyor. Biz bu noktada e, Foça'mız için e, isteyeceğimiz e, beklentilerimiz şunlar. Bir, Foça'mızın en büyük e, özelliği rüzgarının bol olması. Evet, engin denizlerin içerisinde bu rüzgarın bulunması bizim için çok büyük bir avantaj. Biz Foça'yı e, uluslararası sadece e, yelkencilik açısından değil, normalde de e, kendi içerimizde de sporcuların hazırlanması, e, yetiştirilmesi, uluslararası e, efendim yarışmalara katılması noktasında desteklememiz gerekiyor. Aynı şekilde Foça'nın tanıtımıyla tabii e, bizim turizmden alacağımız pay da değişecektir, gelişecektir. Biz turizmden, yani turizmde alacağımız payı iyi belirlememiz gerekiyor. Sadece bir insanların, kuru kalabalıkların gelip burayı tüketip çevremizi e, efendim yok ederek gitmek yerine sürdürülebilir bir çevreyi sağlayacak şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Efendim toplumların e, bazı özellikleri var. Bazı toplumlar doğayla mücadele ediyor. Bazı toplumlar e, doğayla uyum halinde yaşıyor. Bazı toplumlar ise ikisini birlikte yapmaya çalışıyor. Yani sürdürülebilir bir doğa kavramıyla devam ediyor. Biz toplum olarak esasında doğaya çok saygılı olan bir milletiz. Bunu, bu bilinci arttırarak devam etmemiz gerekiyor. İşte burada da doğayla uyum halinde olan, doğaya zarar vermeyen, tamamen efendim doğanın bize bahşettiği rüzgarı kullanmak suretiyle hem Foça'mızın tanıtımını, hem turizmin gelişimini, hem de burada uluslararası bir e, faaliyet olması hasebiyle e, burada Yunanistan'ın e, ciddi katkıları var. Çok teşekkür ediyoruz. Buradan da Maria'ya selamlar e, gönderiyoruz. E, bunlar da aynı zamanda e, toplumların, milletlerin, e, ülkelerin birbirlerine bağlanmalarına, e, bir connection yapmalarına, efendim e, sadece e, yelkenliyle bağlanmak değil, dostluğu ve arkadaşlığı e, ve işbirliğini de güçlendirmeye yaradığı çok açık. Bu noktada biz e, kaymakamlık olarak e, ve tüm e, efendim bizim kaymakamlığımızın e, kurmaylarıyla e, birlikte gerekli desteği vermeye hazırız. Burada da e, Mehmet Bey'in de söylediği gibi ilk gün geldiğimizde e, çevreyi tanımaya çalışıyorduk ve böyle bir güzel bir organizasyonu görmek beni oldukça mutlu etti. E, ben e, bu vesileyle bu organizasyonun e, yapılmasında, efendim katkıda sunulmasında, organizasyona katılan yarışmacılara, hakemlere, e, efendim burada e, bize her türlü e, desteği veren, görünmeyen e, arkadaşlarımıza da e, sizlerin nezdinde ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, güzel bir festival olur. Saygılarımı sunuyorum.